Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün mantı yapıyoruz. Kızarmış mantı. Mantılarımızı hazırladık. Şimdi annem onları tavaya diziyor, yağlı tavaya. Yağ koyduğumuz tavaya. Orada arkalarını kızartacak. İlk işlem bu. Sonrasında da haşlama yapacağız.
Kızarttıktan sonra haşlayacağız sıcak kaynar suyunu. Ocak da şeye yakın oldu mu böyle oluyor. Şunu koyalım onları da. Daha yakın olsun. Yavaş yavaş.
Şimdi böyle hepsini dizip arkalarını kızartacak.
Evet.
Bunu başka bir yerde yapıyorlar mı böyle? Fırınlı Sinop mantısı da belki ama o da böyle miydi ya? Yanlış söylemeyeyim şimdi.
Fırına sürüyor genelde çok kişi. Biz böyle yapıyoruz.
Tavada yağda kızartıyoruz. Sonra üzerine sıcak su koyup işte pişireceğiz.
Et suyu da koyan oluyor buna.
Öyle de güzel olur değil mi?
Hı hı. Ama içinde et var. Etin tadı çıkıyor zaten.
Ama et suyuyla da güzel olur anne. Bence.
Güzel olur. Eti içinde zaten eti var.
O.
Tabii öyle yapıyorlar.
Hepsini yerleştirdik. Şimdi kızarsın diye bekliyoruz.
Kızarmaya başlıyorlar.
Bu şekilde kızarıyorlar yani. İki yüzünü de kızartacağız.
Biz ne arası şuraya? Önlüğümü verseydin ya da. Şöyle. Havalandırmanı. Azıcık kısalım lazım. Yan tarafa çeviriyor. Ortasına ateş gelmiyor mu bunun?
Kenara çok yakın koymuşsun. Kendine doğru çek biraz.
Oo, he.
Hı hı.
Ateş nerede bildiğim yok. Biz bunun hamuna tuz attık mı Fatma?
Attık yani 2 kaşık hem de.
Ha.
Hı hı.
Unuttum.
Attık attık.
Evet, bu.
İlk part kızardı. Şimdi ikinci partı koydu annem. Onları da bu şekilde kızartacak. Sonrasında bunları bu tavada mı yapacaksın, tepsiye mi dizeceksin?
Bu tavada haşlayacağım. Al şunu.
Bu tavaya tekrardan dizeceğiz. Üzerine de sıcak su ekleyeceğiz. Annem ve tepsileri. Bunu böyle çıtır çıtır da yiyebiliyorsun. Güzel. Mis gibi. <laughs>
<laughs>
Biz bunu böyle seviyoruz. Böyle de yiyoruz.
Bugün sabahtan beri mantıyla uğraşıyor.
Dolaba koyduk Ramazan'a hazırlık olarak. Bunları da bu akşamın nasibi. Bir pezüsünü de kendimize kızarttık yok. Yiyeceğiz yani inşallah. <laughs>
İnşallah bir de ayran yapalım Fatma yanına.
Buraya da haluçka suyu koyduk. Tenceredeki. Oradaki mantı için. Mantının üzerine dökeceğiz. Burada da haluçka haşlayacağız. Ne yapalım dedim?
Ayran yapalım bir de değil.
Ayran. Yapalım. Evet. Şöyle kızaranları alıyor.
Yumurtalar alıyor ya. Şey hamur oluyor. Şimdi bir şey olsa.
Su kaynadı mı ki? Şimdi hepsini tavaya aldık.
Hı?
Kızarttıklarımızla beraber.
Suyu kaynamış olacak böyle.
Hı hı.
Tamam mı? Böyle. Hı. Biz.
Üzerine çıkana kadar su koyduk.
Evet. O içinde et var ya çekiyor. Hı. Şimdi pişmeye bırakacağız.
Tamam. Ağzını kapatacak mıyız?
Tabii.
Tamam. Ağzını kapatıp suyunu çekmesini bekleyeceğiz.
Bunun kapağı var bir yerde ama nerede?
Pişti. Son hali bu şekilde. Hafif sulu kalıyor galiba.
Hı hı. Şunu sonra mı göstereceğiz?
Burada da haluşkamız kaynıyor. Zaten bunun yapımı önceki videolarımızda var. Oradan bakabilirsiniz. Aynı hamurdan yapılıyor. Mantı hamurundan böyle kare kare kesilerek yapılan bir
Böyle.
makarna gibi bir şey bu da. Bugün hamur işi var. Paso. Bunun içine yoğurt koyup böyle çorba yapıyorsunuz. O da çok güzel oluyor. Tatar çorbası. Onun da videosu var.
Evet.
Bunu da bunun için yaktı annem, yağı da. Haluşka için yaktı.
İşte sonra da gösteririz belki ya.
Evet. Yapanlara afiyet olsun. Videolarımızı beğenip yorum atmayı unutmayın. Bizi takipte kalın. Sağlıcakla kalın.